Hikaye programına hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz yazar, akademisyen, editör Sedat Demir. Şimdi ona sorularımızı soracağız. Sedat Bey, önce yazar kimliğinize başlayalım.
Eyvallah. Yani iki yakamız bir araya gelmiyor. Ben onu ayarlamaya çalışıyorum. Şöyle yazmakla ilgili mi konuşacağız?
İlk önce sorum şu, uzun süredir kurmaca eserinizi göremiyoruz, çıkmıyor.
Aslında çıkıyor evde.
Onlardan biraz bahsedelim.
Yani benden çıkıyorlar, size ulaşmıyor. Yani okura ulaşması için herhalde ayrıca bir endişe, çaba sarf etmiyorum. Belki de kendim editör olduğum için, sürekli kitaplar çıkardığım için okuyarak ve onları basma yoluyla değerlendirerek <clears throat> belki de böyle bir hevesi hep erteliyorum. Yani kitabım çoğalsın, şu olsun, bu olsun. Açıkçası bir acelem yok. Yani bana yazmaktan, yani evde çalışmaktan, onu yazacağım şeyi kurcalamaktan, onu yeniden kurmaktan çok haz aldığım için öncelikle o kendim o dünyayı tam olarak oluşturmaya çalıştığım için herhalde size ulaşmıyor öncelikle. Yani onlar hala varlar. Sürekli de bence edebiyat metinlerinin tamamı likittir, akışkandır. Yani süreç içerisinde anlamları değişir. Bir gün başka bir anlama gelirken başka bir anlama gelir ertesi gün. İşte Shakespeare okuyan 17. yüzyılda ayrıca keyif alıyordur. Şimdi okuyan başka bir keyif alıyor. Başka anlamlar yüklüyor ona muhtemelen. Kendi dizgesinden tekrar okuyor onu. Bu yüzden akışkandır. Benim metinler de bilgisayarda yazılırken şunu demeyeceğim, deftere yazıyorum sonra falan filan gibi şeylere gerek yok, öyle romantizmlere. Bilgisayara yazarken ve yolda yürürken onu yeniden kurarken ayrıca büyük bir haz alıyorum. Zaten yazmanın şeyi değil midir bu? Yani bu evrenin gerçekliğinden, gerçekçi o can acıtıcılığından uzaklaşıp, Godard'ın bir sözü vardı da önemli değil. Yani benimkine benzeyen şeyler söylüyor işte o da.
Şimdi şeyi böleceğim orada.
Böl lütfen.
Umberto Eco da şey diyor, hani her sene kitap çıkaranlara şaşırıyorum. Yani bir kitabın üzerine 3-4 yıl uğraşmanın hazzını neden almadıklarını bilmiyorum. Galiba oradasın sen de.
Evet, yani aceleciliğe gerek yok. Yani ben şimdi sevmiyorum şu meseleyi. Kadınların yazma güdüsü bence daha sağlıklı. Biz erkekler şey diyor düşündü, tasnif de bilmiyorum, başıma bela gelmeyecekse yapayım ama biz erkeklerse şey diyoruz, ölümsüz olmak için biz öldükten sonra. Kadınlarsa biz estetik bir şey yapıyoruz ya, işte ortaya bir şey getiriyoruz, sunacağız bunu. Bana kadınların ikisi daha sağlıklı geliyor. Yani sen biraz daha zorlama bir şey bu. İşte 40 yaşına kadar iyi bir şiir yazamazsam intihar edeceğim falan gibi. Ne anlatıyorum? Ha, kurmacanın hazzı aslında ondan bahsediyorum. Yani şimdi ben bir öykü yazmıştım 6 yıl önce. 6 yıl önce yazdığım öyküyü 48 sayfalık bir novella yaptım. O novellayı şimdi tutup başka bir iki tane novellayla birleştiriyorum. Yani peşi sıra, pardon birleştirmiyorum. Peşi sıra geliyorlar. O novellayı tekrar dördüncü kez yazıp Koskoca bir evren oluşturmaya çalışıyorum. Yani bunu yapmak bana daha anlamlı geliyor. Birileri şey bile diyor yani bir şeyi kaç kere yazabilirsin. Ben aynı şeyi defalarca farklı şekillerde yazabilirim. Şimdi böyle düşünecek olursak kurmacanın hazzı. Bende yoksa iki dosyalık öykü var. Yani bunu editör, yayıncı ağzımla söylüyorum. İki dosyalık öykünün tam olarak bende bir karşılığı yok. Hani o tabirlerin bir karşılığı yok.
Hı hı.
Ya da iki tane üçleme var. Hani böyle Küçük Paris'e benzeyen üçlemeler var. Onlar da birisinin iki tanesi yazıldı da diğeri yazılmayı bekliyor. Ya da diğerleri de belki de hala müdahale edeceğim onlara. Ama 5 yıl sonra, 10 yıl sonra dönüp de yahu ben ne yazdım, buna ne gerek varmış demeyeceğim şekilde de bir yandan da düşünüyorum bunu.
Hı hı. Güzel.
Hani sadece ya işte yazmanın hazzı falan bir yana. Çünkü eminim ki 5 yıl önce metni yayınlanan insanlara şu an ellerine verilse o metin, yüzleri 5 yıl önceki kadar keyifli görünmeyecek onları okurken bana sorarsan.
O zaman senin dediğin şey aslında zamana yaymanın aslında bir şart oldu. Geri dönüp utanmamak adına bunu biraz bekletmek, mayalamak vesaire lazım herhalde.
Kesinlikle. Ya da şöyle söyleyeyim, yani anlatacaklarım tabii ki ben oturup da polisiye yazmıyorum ya da bu şunu da türlere de karşıyım burada. Bir şey romansa romandır. Tarihi roman, polisiye roman diye bir şeylere de çok inanmıyorum. Ya, okur olarak da yazmaya çalışan birisi olarak da yayıncı olarak tabii ki oraya koyuyoruz.
Hı hı.
Bu türler herhalde şey kitapçıların ve dağıtımcıların uydurduğu bir şey.
Evet. Satış amaçlı.
Yani ya da tasnif kütüphanelerin de uydurduğu bir şey falan herhalde, bilmiyorum.
Evet.
Yani o yüzden ama şey var yani bir sene içerisinde tutup 3 tane de metin, yani kitap, kitap değil işte onun adı dosya aslına bakarsınız. O okurun eline geçtiği haliyle kapaklı, ciltli, tasarımlı olunca kitap diyoruz ona. 3 tane dosyam belki de yayınlanabilir. Bilmiyorum şu an. Ama herkesi davet ediyorum. Yani kitap yayınlama konusunda hırslı olmasınlar. Bir de şöyle bir şey ortaya çıkıyor bu hırsla beraber. Yani özdenetimden yoksun kalıyorlar bazen. O coşkuyla yazmaya devam ediyorlar. Eş dost ya da birkaç editör beğeniyor. Ondan sonra basılıyor ve ondan sonra bir pişmanlık duygusu başlıyor. Bunun yerine, çünkü şöyle oluyor, coşku da şuna yaslanıyor. Hepimizin öykündüğü tipolojiler var ya da tipler var ya da isimler var. Yani işte ne bileyim Türk Edebiyatı'nda şeyler var işte Vüsat Öbenergiller var. Kimse de Leyla Erbilgil olmak istemiyor. Kimse de Sevim Burakgil olmak istemiyor. Ondan sonra başka kim var?
Orhan Pamuk'a öneriyoruz da Oğuz Atay.
Orhan Pamuk'a da benzemek istemiyorlar. Oğuz Atay'a özenmeye çalışan bir grup genç var. Onlar da tutunamayanlardan yola çıkarak özellikle böyle postmodern anlatmaya Aslında şey var. Beceremedikleri yerlerde postmodern teknikleri çağırıyorlar yardıma. Hani o da öyle de bir şey sağladı Oğuz Atay. İmkan varmış gibi gösterdi. Bir aldatmaca yaptı. Yani gillerden birisi olmamak bence çok güzel bir şey. Yani Yaşar Kemalgil, Orhan Kemalgil biraz daha kasabaysa, biraz daha dağ tepe ise Yaşar Kemalgil. Kadınlarda işte dediğim gibi Leyla Erbilgil yok ama çok fazla Buket Uzunergil, Ayşe Kulingil var. Yani ki birbirlerinden etkileneceğiz. Tabii ki onları övmeye devam edeceğiz. Tabii ki onları okumaya, onları değerlendirmeye devam edeceğiz. Ama metnimizde onlardan azıcık kaçırmaya çalışalım. Çünkü hiç kaçırmaya çalışmıyor insanlar. O yüzden birçok metin de Türk Edebiyatı'nda özellikle birbirine benziyor. Yani birbirine benzeyen metinlerden kastım şu, işte açık konuşayım, hikaye geleneği, tahkiye sanatı falan diye şeyler konuşulup duruyor ya fakültelerde ya da kafelerde.
Hı hı.
Fakülte kafelerinde konuşulmuyor. Çok uğultulu oluyor oralar. Konuşuluyor böyle oralarda böyle şeyler. Roman da diğer anlatı tekniklerinden ya da yöntemlerinden birisi ve bu icat edilen bir şey. Yani son 300-400 yılın hikayesi bu. Ve biz de roman, özellikle romanda çok sık sorun da yaşıyoruz da. Yani roman var mı Türkçe'de? Var tabii ki. ISBN alan yüzlerce, bandrol alınan yüzlerce roman var. Yani ne yüzlercesi, pardon özür dilerim. Yani özellikle son 10-15 yılda kat be kat artıyor bu. Hızlanarak, ivme kazanarak artıyor. Çünkü bazı kolaylıklar, imkanlar nedeniyle daha rahat yazılıyor, öyle söyleyeyim sana. Yani bir de bu kopyalama tekniği de var tabii ki. Hiç kimse farkında olmadığı şey. Bunları üst üste koyduğumuzda romanın da bir icat olduğunu, yani biz arabayı kendimiz yapmadık herhalde bildiğim kadarıyla. Başkası bir şeyleri bir araya getirerek yaptı. At arabası ya da atın kendisi gibi değil ya araba. Daha mekanik, daha teknolojik, daha işte teknik. Ya da işte televizyon da keza öyle. Yani benim babam evde otururken ben bir televizyon yapayım demedi. Tüp bulmam lazım, gidip tüp alıp da yapayım falan demedi. İcat edilmiş bir şeyi ithal etti. Sonra da evine koydu televizyonu. Roman da böyle bir şey. Tamam, romanın birbirine benzer olması kayıtlarını o kayda değer bulalım bu durumu. Ama azıcık da ben şöyle bir şey yapayım yahu, o da değişik bir şey olsun. Yalnız ben ne doluymuşum? Susmuyorum, sana da hiç fırsat vermiyorum.
Evet, o kısmı biraz daha net sorayım o zaman. Yani romanın ithal gelmesi bize herhalde romanın yerli bir tür olmadığını kabul ediyoruz.
Tamam. Yerlilere de az inanıyorum da neyse.
İşte bize ithal gelmesinin negatif yönü ya da Türk edebiyatına etkisi ne oldu?
Yani mesela Latin Amerika edebiyatına gittiğimizde, yani epey bir arada okyanus falan da var. Biz sadece çevrilenlerden biliyoruz.
Hı hı.
Ya da İspanyolca bilenler daha rahat hareket ediyor tabii ki. Oraya gittiğimizde alıp o formu yeniden bozma, yeniden yapma eğilimleri var adamların, Latinlerin.
Hı.
Biz icat etmedik ama biz bunu biraz daha acayipleştiririz.
Anladım.
Sonra da biz ne yapıyoruz? Latin övüp duruyoruz. Şimdi Koreli övmeye başladık zaten. Norveçli bir ara övdük. Şimdi sıra Koreli'de ama Latin övülmeye devam ediliyor.
Doyduk mu? Övüp geldik.
Ama adam uğraşıyor. Yani şey var. Benim hep uydurduğum bir kavram var. Yani dilden yana hareket ediyoruz biz. Dilden yana, dile doğru. Yani dile doğru derken var olan alışkanlığa saldırı. Sanatın temelinde bu yok mu? Bilmiyorum da ben böyle olduğunu düşünüyorum. Yani var olan roman anlayışı, bir dakika. Burada anlatılan bir şey var. Ve ben anlatılan şey aynı şekilde defalarca anlatılıyor. Ben farklı bir şekilde nasıl anlatabilirim? Üsluptan falan bahsetmiyorum. Yeni, yani şey var, postmodernciler gibi de konuşmayayım. Yani edebiyat bir oyun alanıdır ama ben şunu ekliyorum. Edebiyat çok ciddi bir oyun alanıdır diyorum. Yani ben var olan teknikleri, var olan şeyleri bozmaya çalışayım gibi bir çaba bizde çok az.
Orayı yine netleştirelim çünkü şeye doğru kaydı.
Tamam.
Sanki yanlış anlaşılmasın diye söylüyorum. Avantgard olsun metinlere doğru gitmeye başladı senin sözün ama sen aslında formdan bahsetmiyorsun tam olarak yenilik dediğinde.
Avantgard görünmeye yani şöyle bir roman aslına bakarsan, yani senin yazdığın ya da bir başkasının yazdığı roman birçok teknikten oluşuyor. Yani
Bunlar yeni de değil zaten. Yani şu an günümüzde avantgard olmanın da imkanı yok aslında.
aslında yok, ben avantgard olmaktan bahsetmiyorum.
Ya işte aha, onu netleştirmek için söyledim.
Evet, yani farkında olmadan sen 50 tane teknik kullanıyorsun. Bunların farkında olarak kullandığını düşün. Yani sen derken yanlış anlama.
<laughs> Tamam.
Ben bu arada senin bir arada Bülent övelim yani senden beraber.
Övelim.
Şimdi herhalde sorular bana geliyor daha çok.
Evet.
Yani senin yazdıklarını ideale yakın buluyorum ben. Ama 50 tane teknik kullanıyor bir yazar farkında olmadan. Farkında olarak kullandığı zaman onları, bir dakika ben bunu revize edeyim. Bak başka bir iki tekniği dışarıda bırakayım da şu tekniği kullanayım. Bir dakika, o zaman benim bir üslubum da var burada. Şey oluyor yani, roman yapılan bir şey aslında.
Hı hı.
Aslına bakarsan, bana sorarsan.
Bununla alakalı da başka bir soru geldi. Roman yapılan bir şey. Yani şöyle yorumlar geliyordur belki editör olduğun için ya yayıncı da olduğun için. İşte metnin şurası iyi, kötü, şurayı değiştirsek mi diye arkadaşa belki yazar adayına veya yazara öneri götürüyorsun.
Hı hı.
Ama yazar diyor ki burayı değiştiremem. Burası değişirse her şey kopar falan. Gerçekten kurmaca bir metinde değiştirilemeyecek bir şey var mı? Yoksa onun söylemenin farklı yolları var ve her türlü değiştirebilir miyiz?
Hemen söyleyeyim, yani hem editörlere yardımcı olalım hem yazarlara yardımcı olalım. Şöyle bir şey, ben az önce bir metni, bir paradigma oluşturdum. O paradigma 3 sayfaydı, 30 sayfa, 300 sayfa falan dedim ya. Demek ki olabiliyormuş. Hatta bu intihal olayları falan çıkıyor.
Hı hı.
Ben çok takip etmiyorum. Kim kimle kavga ediyor çok da umurumda değil de mesela ben senin öykünü alırım. Şey gibi oldu bu. Tehdit gibi oldu. Alırım. Başındaki paragraf ve sonundaki paragrafı değiştiririm. Yayımlarım. Yayımladığım şey benim öykümdür.
Çünkü ben tamamıyla onu yeniden okudum. Senden bağımsız bir şekilde ben o metnin yeni okuruyum. Ben o metnin yeni mucidiyim.
Güzel. Hı hı.
Aldım, iki paragrafı da değiştirdim. Ve sonra, o yüzden diyorum birinci baskıda bir yayın evi editörse ve hiç hatasız teslim etmişse ikinci baskı yapılacak, editör değişti. Editör değiştiğinde o metni o haliyle onaylayan kişi olduğu için o hali hazırdaki editör, o kitaba o editörün adı yazılması lazım. Öncekinin değil. Bir derlemedir.
Hı
İşte Selahattin Özpalabıyıklar derleme yapmıştır. Merhaba Selahattin abi. Derleme yapmıştır. O, tamam, o başka bir şey. Ben ondan bahsetmiyorum.
hı.
Asıl doğru olan budur. Tıpkı dediğim gibi senin metnini alıp yeniden onu başka bir küçük iki müdahaleyle bambaşka bir hale dönüştürme çabası gibi. Soruyu bağlamı kaçırdım.
Yok, soruyu bağladın soru yani şey değiştirilemeyen bir yeri.
Editörlere ve yazarlara şöyle söyleyeyim. Şimdi yazar kişisi şunu unutuyor. İdeal okur diye bir şey var. İdeal okur metnin kastını, yazarın kastını, metinler arasılığın kastını, hatta öz döngüselliğin kastını, böyle bir arttırabiliriz bunu. Bahtin'e gideriz, Eko'ya gideriz buradan. Kastını irdeleyen, bu kavramları bilerek ya da bilmeyerek önemli değil. Onları yoklayan kişidir. Bu kişi yazarsa eğer ve yazar coşkuyu belirli seviyeye kadar kontrol edemiyorsa oradan bir kere hatalı bir yol izler. Yani direksiyonun hakimiyetini kaybeder. Burada bir kesinlikle editöre ihtiyaç var. İkincisi, yeni o metnin aslında yazar kendisinin de o metnin bir okur olduğu farkında değil. Onu yazarken kendi gözlemlerine, deneyimlerine, birikimlerine, duygularına falan onları okuyarak onları yazıyor. Onlardan bir şey yapıyor. Ama bunun farkında olmadığı için, onun okuru olduğunu fark etmediği için, sadece onun yaratıcısı olduğunu düşündüğü için, dolayısıyla onun bir kusursuz bir çemberden, küresel bir küre küre gibi düşünüyor. Değil.
Hı hı.
Bunu bilmeyen yazarlar, bunu bilen yazar sayısı Türkiye'de çok az. Yani çok az. İsimlerini sayabileceğim düzeyde. Yani kısa sürer işimiz bu anlamda. Ama ben metnimin okuru olduğunun biraz farkındayım ama tabii ki editöre ihtiyacım var. Çünkü editör orada benim ismimi, cismimi, her şeyimi silerek Sedat Demir mi gelmiş? Bana ne Sedat Demir'den? Ben metinle karşı karşıyayım şu an. Onun iç dünyasından daha önce ne halt yediği umurumda değil. Alıyorum ve o metnin işbirlikçisi haline dönüşüyorum. Editör o metnin işbirlikçisidir. Editör ideal okurdur demek istiyorum aslında.
Editörsüz iş yapmayın diyebiliriz <laughs> yazarlar.
İdeal okurdur yani açıkçası.
Evet.
Yani bugün şöyle bir şeyler sık sık yaşıyorum.
Editörlüğün şey olduğunu düşünüyorlar. Yani geliştirici editörlük falan diyorlar da büyük yapıların da buna ihtiyacı var, küçüklerin de var. Şimdi çok iddialı bir yazar geldi. 10 tane kitabı var. Bir ego ile karşı karşıyasınız. Yani yazmak zaten ego işi de. Çünkü dediğim gibi sıkıcı gerçekliğinden beslenen başka bir gerçeklik ve bizi eğleyecek bir gerçeklik oluşturma işi ego ister zaten.
Hı hı. Hı hı.
Çiçek bakmak bile minik olsa da bir ego ister. Çiçek solmuş bu arada çünkü güneşsiz kalmış.
Ego yok çünkü.
Ego yok. Yani bir de 10 kitaplı bir yazarın egosunu düşündüğümüzde ama o kadar kendinden emindir ki o egoyla uğraşmak çok zor. Bırakalım o egoyla editörün uğraşmasına izin verelim.
Hı hı. Anladım.
Çünkü 10 tane öykü kitabı olan bir yazarın bir metni roman oldu. Romanda yaşadım böyle bir şey. Aman Allah'ım, harika öyküler yazıyor ama romana baktım. 60. sayfada muazzam bir kırılma var. O aynı anda okuyan diğer iki arkadaş vardı. Onlara sordum. Sayfayı söyle bana dedim. Nereden sonra sen tekrar geriye dönme arzusu hissediyorsun? 60'tan sonra diyor. Editörüne bakıyorum. Editörlük bu büyük yazarlara karşı sadece şöyle yapılıyor gibi geliyor bana. Yoksa işte bu yayımlanırsa alta yorumlar gelirse yazsınlar. Hayır böyle değil falan filan diye. Razıyım. Ben de linçlenme korkusu var uzun süredir. O yüzden çok dikkatli konuşmaya çalışıyorum.
Bulaşmıyorum diyorsun sosyal medya falan.
Sağa sola bulaşmıyorum. Sosyal medyalardan daha çok sosyal bilimlerle uğraşıyorum. Herhalde biraz da onun etkisi var. Çok dahil olmam sosyal medyaya. Yani geliştirici editörlükten bahsetmiyorum ama çok büyük bir yazarın romanı baştan sondan atılabilir, ortadaki yapı değiştirilir, iki tane karakter metinden def edilebilir. Bu kutsal bir metin değil.
Hı. Çok güzel. Teşekkür ediyoruz.
Bu kadar basit.
İzleyicilerimize kanala abone olun falan veya bir mesajım var mı?
Valla anlatacaklarım bunlarla sınırlı değil. Çok daha fazlası var. O dilden yana dile doğru ama önemli.
Tehlikeli bir motto.
Mottom dilden yana dile doğru.
<laughs>
Anladım ne demek istediğini. Ama evet, tehlikeli motto çünkü uğraş ister dile doğru olmak. Yani ben var olanla biraz mücadele edeceğim.
Çok güzel.
O zorlayıcı bir şeydir ama tabii ki nedir yani endüstriyel roman. Ben düşünüyorum bazen adımı Tuğçe, Buğçe, Suçe gibi bir isim yapıp liseli iki tane aşığın kendisini jiletleyen falan bir ergen düşünelim aşkı için falan filan. 450 sayfalık bir Wattpad romanına bir şey yazıp adını da şey koyabilirim yani çekil önümden, altta küçük aklımda sen varsın diye. Yani bu da roman. Hani hadi bakalım diyelim. Böylece içimizi rahatlatamıyoruz tabii ki böyle dediğimizde. Ve bu arada bunu da yazmam çok zor. Çünkü kötü bir şey yazmak, dığını düşünmek iyi bir şey yazmaya çalışmaktan çok daha zor. Sevgili takipçi, izleyici, artık kanalı böyle her bir kişi çevresindeki 10 kişiye duyursun bence. Nasıl?
Güzel. Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim Bülent.
Görüşmek üzere.